Bayramın geldiğini şimdi öğrendik ya. Allah razı olsun sizden.
Bir renk getirdiniz bayrama.
İyi bayramlar.
Her koşulda bize yardımcı olan, yanımızda olan, sunduğu imkanlarıyla her şeyle çok çok teşekkür ediyorum. Bayramımız mübarek olsun.
Bayramı mübarek olsun annem. Sizlerin de böyle gelmesi bir nebze de olsa bir sıkıntımızı bir nebze de olsa alıyor. Tüm insanlığa bayram mübarek olsun. Allah'ım bir daha acı göstermesin. Sağlık, sıhhat versin.
Herkese iyi bayramlar.
Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum herkese.
Herkesin bayramlarını kutluyorum. Bu hizmeti verenlere çok teşekkür ediyorum. Tebessüm ettirdiniz, sağ olun.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Şeker falan dağıtıyorlar. Yani burada çok etkinlik yapılıyor. Ben burayı da sevdim.
Vallahi bu bayramda buraya gelmek de bizi çok mutlu ettiniz.
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum.
İyi bayramlar.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Huzurlu, mutlu.
Allah her sene bu zamanlara çıkarsın. İyi kene kadem var, iyi kene Üsküdar var.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.